Şimdi ben bunu röportajımda da söyledim. Roji'nin hikayesini bilmiyorum ama bir yara aldığını ve bu nedenden dolayı niyetinin kötü olmadığını düşünüyordum. Ta ki şu zamana kadar. Ben anlamıyorum konuşulan her şeyi.
Senlik bir durum yok ki burada.
Pardon da Yağmur'la konuştu diyorsun. O zaman gel de ki arkadaşlar ne konuşuyorsunuz? Muhabbet burada başlıyor, burada bitiyor ya, sen tam burada yakalıyorsun. Ne duyuyorsan onu söylüyorsun. De ki arkadaşlar
Evet, duyduğumu söyledim.
O zaman öğren.
ne konuşuyorsunuz? Bak
Neyi öğreneyim?
Konuyu öğren, ondan sonra söyle.
cesaretim bile yok. Sormaya cesaretim bile yok. Ne konuştunuz diyebilirsin. Ben sana güveniyorum. Benim bu kadar insan bana diyor ki sen nasıl güvenirsin, bu kadar saf oluyorsun. Bu sefer ben söylediğimi yutmak zorunda kalıyorum.
Dün aynı şey onun başına geldi. Bugün de sen yalnız kalmışsın.
Ben bunu işte bakın hocam şunu anlatamıyorum ben. Ben bunu kabul etmiyorum. Çünkü serviste biz hepsiyle konuşuyoruz. Yani burada röportajda da konuşuyorum. Ben isterseniz kamera takayım kendime. Hiçbiri bana surat asmıyor. Hiçbiri muhatap olma benimle. Sen güvenilmezsin, seni yanımda istemiyorum diye kovmaları, uzaklaştırmaları yok.
Ya bu da hayat, hani bu kadar kişi bir arada yaşıyorsunuz ya.
Evet.
Selam sabahlık bence bunda bir şey yok ama
Hayır, sohbet ediyoruz. Anlatamadığım şey şu size. Sohbet ediyoruz diyorum.
son bir sorum. Burada bastıra bastıra sonuna kadar Hülya ve Aleyna senin ne kadar samimiyetsiz, o özellikle Hülya olduğunu ve hep söylediğini de tek kalemde burada söyledi. Asla o konuya girmedin, onların ne söylediğini, ama buradaki bütün kızları ipe böyle sıradan geçirdin.
Söyledim, o konulara girmeyin dediniz ama esas Hülya bence samimiyetsiz.
Şey mi bu? Bekle. Neye girme dedik pardon?
Hülya bence samimiyetsiz. Geçmiş konularla alakalı dedim.
Neye girme dedik pardon?
Geçmiş konulara girmeyin dediniz. Ben de susmak zorunda kaldım.
Geçmiş konular dediğin nerelere girdin çıktın da onu
Yetmedi mi?
Hayır, Aleyna ile olan diyaloğu bir kanıttır geçmiş konu ama işte güvenilmez olduğunun kanıtıdır.
söyledik sana. Hiç hayır, çevirme şu anda.
Ama ben hiçbir dostumun burada bakın tartıştım, kötülenmeme rağmen gene söyleyemeyeceğim şeyleri Uğurkan Hoca 50 kere sormasına rağmen yine söylemedim bu
Hayatım.
Ama söyleyeceğin bir şey olduğunu hep bastırdın.
podyumda. Ama söylemedim ama onlar söyledi.
Bana söyledi Yasemin Hanım, arkada bana o giden arkadaşla ilgili neler söyledi. Ve ben gelip bunları burada asla söylemiyorum.
Bana da anlattı.
Gerek yok zaten.
Ya konuşuyor, boş boş konuşuyor ya.
Bana da anlattı.
Yani işine gelmeyince, sıkışınca Hülya ile Aleyna var ya, o da öyle. Ya bu konuların üstünden uzun zaman geçti.
Sen önce işte kendine bir bak, ondan sonra gel.
Neye kendime?
Sen de beni sevmiyorsan, benden hoşlanmıyorsan benimle muhatap olma.
Sen bana dediğin her şeyi, kızın arkasından bana neler dedin.
Bak, beni sevmiyorsan, bak ben de sana diyorum ki bu saatten sonra sakın benimle selam sabah dahi verme.
Ben konuşurken konuşma ya. Allah bir çene vermiş bunu da vır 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 vır. Ay çok
Tamam.
Şimdi bir şey anlatıyorduk, yine üstüne konuşmaya başladın.
meraklıyım ben.
Biri seninle ilgili bir şey söylerken lütfen dinle. Sonra eklemek istediğin bir şey varsa ekle.
Çünkü anlayabiliyorum.
Seni bir daha bununla... Sen anlıyorsun da ben anlamıyorum. Seyirci anlamıyor. Tamam. Konseptin nedir?
Hocam ben sosyal medya fenomeniyim. Survivor'ın finaline gidiyorum.
Fiyatlar.
Ayakkabılarım ve çantam Doya Doya Moda'ya özel 100 TL. Kumaşıma 230 TL verdim. Terzime 200 yok, terzime 350 TL verdim. Kombinime de 150 TL verdim. Şu an görmediğiniz ama taktığım küpelerim de var. Onlara da 20 TL verdim.
Peki sen hangi desenleri kullandın Eda?
Puantiyem var, zebram var, leoparım var ve bir tane daha böyle büyük zebram var. 4 metre, her birinden birer metre, 4 tane farklı kumaşı kullandım.
Senin o başındaki ve yine aralarda geçen mavi, onun için ne dedin? Hangi desen dedin?
Leoparın mavili tonu.
Onun içinde zebra ve leopar var.
Evet, zebrası da var şurada, evet.
Zebra ile karışık iki hayvan deseni.
Evet, zebrası da var.
Evet.
Bu büyük puantiyem, bu küçük puantiyem, bu
O puantiye mi?
Dalmaç, dalmaç değil mi?
yani dalmaç, evet. Bu da diğer zebram. Bu da bu şekilde diğer zebram.
Yani yaptığın eteği beğendim ben ama bunda daha çok yani renkler güzel. Renkler hoşuma gitti. Daha çok bunda ne isterdim biliyor musun? Böyle tribal bir şeyler isterdim. Tribal desenler. Bilir misin onları?
Bu bir look'un birebir aynısını yapmaya çalıştım ama tabii olamaz.
Onları isterdim. Muhakkak.
Benzetmeye çalıştım diyelim.
Ve asla bu beyaz tişörtü istemezdim.
Ama look'unda da aynı var.
Olabilir.
Burada da onun markası yazıyordu.
Evet, olabilir ama ben bunda beyaz tişört istemedim. Bir de bu beyaz çok böyle çiğ de değil. Hani maviye kaçan böyle bir beyaz vardır ya. Bildin misin o rengi?
Buz beyazı gibi.
O beyaz yani hani onunla ancak hani onunla sokağa çıkılmasını da sevmem ben o beyazı.
Evet.
Anladım.
Hiç sevmem. Emeğine sağlık.
Teşekkürler.
Şimdi kızım, ben o başörtüne korkunç takıldım. 60'lı yılların sonunda dünya starı Romy Schneider vardı. Rahmetli oldu. Bir de kelebek gözlük. Muhteşem olurdu.
Param yetmedi.
Param mı yetmedi? Aklında mıydı?
Çünkü onu da düşünmüyor değildim.
Of, 60'ların olayıydı bu.
Gözlük ister bu.
Beyaz koysaydın bu beyazın işte o zaman gözümüze farklı gelmeyip bununla bu birbiriyle örtüşecektim. O çıkan ortadaki rengi beğenmedim. Çok şeyleri, desenleri birleştirmişsin.
Şey için mi?
Aslında evet, onu beğenmedim.
Nar çiçeği rengini mi değil? Bana da o bir şey kattı gibi geliyor yani.
Sana verdi. Olabilir. Olabilir. Beyaz çok çiğ kaldı. Bir de ben o siyah ayakkabıyı giyiyorsan giy. Siyah da hakim tabii ki. Ama kafanla lacivert bulmalıydın. Ne mana o çorabı içine giymek mecburiyetinde kaldın. Ten görünseydi. Sertleştirmişsin aşağı tarafı.
Dantel bir şey giyseydin. Hülya giymişti ya dantel şıklığında.
Evet,
Böyle bir içinde bir bra, komple kollarından tel. Çok severdim.
Ha, o zaman look'tan çıkmam gerekiyor danteli giyseydim. Ben o look'u odaklandım.
Çık look'tan.
Sen bir susar mısın? O da oradan çık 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 look'tan. Siz ne diyorsanız papağan gibi.
Sen aynı çok benziyorsunuz sen.
Gerçekten benziyorsunuz bu
Sen de otururken bir dakika konuşma.
Sus sen
arada.
Vır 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 vır.
de ya. Vır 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 benim yanımda.
Hepsine laf söylüyordun.
Sen konuşuyorsun vır
Eda.
O zaman ben de ona konuştuğumda vır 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 sus oradan demesin.
vır vır.
Bakın aynı şeyi o da yapıyor.
İşte sen söylüyorsun. Aslında birbirinizi öyle seviyorsunuz ki neyse.
Nasıl oluyormuş?
Hadi birbirinize laf hadi. İşte o sizin looklarınız. Ben hepsini beğenmek zorunda değilim. Ve herkesin yurt dışında yaptığını da beğenmiyorum. Bu kadar söyleyeceklerim.
Madem gözlüğün yok, bu eşarbı takmayacaktın. Çünkü bunu böyle bağlıyorsan muhakkak ki yani yüzünde bir aksesuarının olması gerekiyor. Bu look'u böyle yapıyorsan muhakkak ki bir deri ceket atman gerekiyor üstüne kısa. Çünkü o tişört böyle eksik, çok eksik kaldı. Mesela burada bu kadar bir puantiye varken şu kadarcık bir zebranın yan yana gelmesi, o minik yani büyük desenli o küçük deseni çok doğru bir şey bulmanız lazım ki yan yana gelmesi için. Doğru bir look bulmuşsun. Çünkü araştırıp bakıyorsun sen, biliyorum. Ama eksiklerim var. Bu kadar.
Rojin'cim, gözlüğünü verebilir misin lütfen?
Merak ediyorum bakalım ne diyeceksin.
Teşekkür ederim. Ben seni çok beğendim. Neden? Bu ayakkabıları da beğendim ama siyah bir buti tercih ederdim. Eteğinin biraz daha volüm, yani birazcık daha hacimli olmasını isterdim. Daha havalı görünürdü.
Bir de eteğin arasına şey istedim, şu nar çiçeğiyle mavinin
Evet.
Evet.
arasına böyle bir pop art desen.
Evet.
Böyle ne bileyim zigzag da olabilir.
Yani kısacası ben seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ama o gözlüğün yoktu, şu anda taktın.
Zamanla daha iyi öğrenebilirim.
Zor zor, çok konsept çok zor.
Rojin'e verebilirsin gözlüğünü. Teşekkür ederim Rojin'cim.
Puanlar.
Tabii ki.
3.
Teşekkür ederim hocam.
3,5'tan 4.
Teşekkür ederim hocam.
3.
Teşekkür ederim.
5.
Teşekkür ederim hocam.